Sanki burada biri vardı.
<laughs> Eminim Tanu'dur abi. Ayı izlemeye gelmiştir.
Abla? Ne oldu? Ne oldu abla? Neden ağlıyorsun? Ne oldu anlat. Ne oldu? Anlat abla. Ne oldu? Ne oldu?
O burada.
Kim? Kim? Kim burada?
Ampulü değiştiren kişi o Rishi'ymiş.
Rishi mi? Geri dönmüş. Senin için mi dönmüş yani?
İyi ama gönderdiği mesajda hayır demişti.
Özür dilerim abla. Seninle dalga geçtim. Ama artık o geri döndü. Olanları unut artık. Eminim Raci amca Rishi'nin başka bir kızla ilişkisi olduğu konusunda yanılmıştır. O yüzden mesaj atmıştır. Eminim Rishi senin için dönmüştür. Sen, annem ve babam bunca zaman onun için beklediniz.
Söylemeli miyim? Tanu olduğumu bilmiyor.
Abla, henüz birbirinizi tanımıyorsunuz bile. Ve sen şimdiden çok gerginsin. Şu haline bir bak. O da seni soruyordu.
Ne? O beni mi sordu?
Evet abla. Şimdi anlıyorum. Kader, evren ve diğer her şey. Bakarken dalıp gittiğin o ay. İkinizin arasında bir bağ var. Annem hep bundan bahsederdi. Sen hep bundan bahsederdin. Kaderin neyse onu alacaksın. Abla git ve ona Tanu olduğunu söyle. Annem aramızdan ayrılmadan önce Raci amca ve Rishi'den bahsetmişti. Anne ve babamız hatırına. Ona anlat. Ona bir şans ver abla. Neden hayır dediğini ama sonra geri döndüğünü öğren.
Haklısın. Şimdi neden geri döndüğünü öğrenmeliyim. Buna mecburum.
Bundan yıllar sonra bile bir araya geldiğimizde ay gözlerini aydınlatacak ve sen beni tanıyacaksın. Ay bana da senin burada olduğunu söyleyecek. İnan bana.
Çocukken böyle söylemişti. Geri döneceğimi hiç düşünmemiştim. Çocukluk aşkım için. Tanu için.
Geliyorum Rishi.
Abla.
Oho, evet.
Affedersiniz.
Evet.
Rishi nerede?
Aa, terasa çıktı.
Teşekkür ederim.
Merhaba Manfred.
Hı.
Rishi'yi gördün mü? Ortalarda yok.
Eğer Rishi'nin yerini söylersem gidip ortamın tüm romantizmini kaçıracak bu. Ha, ne kadar da şık olmuşsun. Bu renk sana çok yakışıyor.
Oo.
Bir şey mi sordun?
Hayır, öylesine sana takılıyordum.
Ha. <laughs> Ha, tamam.
Artık zamanı geldi. Bir şekilde Tanu'nun bu eve girmesini yasaklamalıyım.
Görürsün bak, büyüdüğün zaman bundan yıllar geçmiş bile olsa beni tanıyacaksın, emin ol. Rishi!
Sıkıysa gel beni yakala.
Sana anlatmam gerekenler var.
Benim de var.
Öyle uzun zamandır seni bekliyorum ki.
Ben de senin için bekliyordum.
Sen Hindistan'a benim için mi döndün?
Başka ne olabilir? Başka neden döneyim? Ben burayı sevmiyorum bile. Seni gördüğümde başıma neler gelecek bilmiyordum. Daha önce hiç böyle hissetmedim. Seni gördüğümde her şey yolunda, görmediğimde berbat. Seni düşünüyorum, seni görmek istiyorum. Tüm çocukluk anılarım gözümde canlanıyor. Sanırım ben seni...
Söyle hadi.
Sanırım ben seni... Sanırım ben seni... Tanu! Tanu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.